Yeri kim? Aha nine oldum nine. Nine oldum. Nine. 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 Balık benim oldu. Birisiyle arkadaş olurum ha. Abi şimdi. Ünlü menemenlerin yaptığı yarış yapacağız. Hadi gel buraya.
Anne.
Anne.
Babaanne.
Babaanne seni sikmeye geliyorum
Babaanne benim ağzıma sıçma. Babaanne.
Ben seni sikmeye geliyorum. Aa, bak ben diye. Anne ne yapıyorsun? Yanındaki benim babaanne var ya o benim.
Ölenler yuvaya gelsin.
Seni sikmeye geliyorum gel gel.
Koltuklar tamamen dolmuştur. Herkes lütfen en kısa sürede hazırlansın.
Konuşan gay.
Bu. Konu.
Koltuklar tamamen dolmuştur. Herkes lütfen en kısa sürede hazırlansın.
Üstüne böyle sucuk, peynir, zeytin. Bir dakika tekrar anlatacağım. Üstünde böyle ketçap olur aslında. Yok hayır. Domatesli bir şey olur. Veya ketçap olur. Ketçap ve mayonezi s- sıkıp yeriz. Üstünde su, sucuk, zeytin. Ehe. Ee, işte bu kadar.
Em, Üstünde sucuk olur, böyle şey olur, zeytin olur, siyah zeytin. Sonra hani yapılmadan önce bazı kişiler salça, yani pizzanın üstüne salça veya ketçap kullanabilir hani böyle yaymak için. Sonra üstüne hani sucuk konulur, şey koyulur, sonra da fırında pişirilir.
Arkadaşlar köstebek gülmesin diye yanlış söyleyin diye yazdım chat ama hiçbiriniz bakmamışsınız. Neyse. Bunun üstünde çilek, ondan sonra reçel, üzüm falan koyulur. Söylemeyin doğru. Yani bunun üstüne böyle sos dökebilirsin istediğin sosa. Dediğiniz gibi sosis olur. Ben normalde içinde yani sucuk severim ama normali sosisli. Bilmiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Çünkü hepsini siz söylediniz. Yani bu daire şeklinde olmaz. Başka bir şekilde olur. Sadece bunu söylemek istiyorum ve yani vesi yok ya. Sadece bu. Ben köstebek değilim.
İşte böyle domates veya aslında yani böyle yufka.